Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelin yapım aşamalarını sizlere göstermeye çalışacağım. Modelime geçmeden önce şöyle yazmamı göstermek istiyorum size. Cenk'in böyle soğan kabuğu düz yazması. Aslında buna tarçın da denilebiliyor ama ben bunu soğan kabuğu olarak e, söyledim bütün e, takipçilerime. Güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Modelimizi yaparken fiyat bilgisini de söyleyeceğim size. Hemen modelimize geçip başlayalım.
Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde ben başladım. Hemen ara modelimizi yapmaya başlayalım. Ara model olarak bu modeli kullanacağım. Yani daha doğrusu bu şekilde devam edeceğiz. Ara model pek çok olmayacak bu modelde. Hemen göstereceğim size şimdi. Bu şekilde ipliğimizi yukarıya aldık. İlk etapta buraya üç tane kirpik yaptık. Sonrasında ipliğimizi buradan aşağıya aldık. Bu şekilde üç tane kirpik olmuş oldu burada. Şimdi bunun arasına ben sekiz tane koyuyorum. Siz dilerseniz on tane de koyabilirsiniz. sekiz tane boş zürafa koyacağım arasına. iki, dört, altı, bir tane daha yapalım. Şimdi buraya sekiz tane boş zürafa yaptık. Hemen tekrardan dokuzuncuyu yapıyorum. Ve bu dokuzuncunun içine girerek buraya bir yuva oluşturuyorum. Tekrardan buraya bu ebatlarda üç tane kirpik yapıyorum. Bakın. İpliğimi tekrar aşağıya aldım. iki tane boş zürafa yaptım. Üçüncüsüne geri çıkıyorum. Geri çıktım.
Üçüncüsüne geri çıktım. Şimdi burada normalde üç tane kirpik yapmıştım. Burada bir tane küçük bir gözleme yapacağım. Daha sonrasında o gözlemenin içerisini dolduracağız. Şöyle küçük bir gözleme oluşturdum. Ve tekrar ipliğimi burada aşağıya aldım. Sonrasında aynı az önce yapmış olduğum işlemi buraya da yaparak üç tane kirpik daha oluşturacağım buraya. Yani iki tane, bununla birlikte üç tane. Şimdi arkadaşlar bakın yine arasına sekiz tane boş zürafa oluşturarak şuradaki e, yeşil kısmı yapacağım. Bir bu yeşil kısımdan yapacağız, bir bundan yapacağız. Araya sekiz tane boşluk koyarak şimdi göstereceğim size. Telefon da bugün iki, dört, altı, bir tane daha yaparak sekize tamamlayacağım. sekize tamamladıktan sonra şimdi şu modeli buraya yapacağız. Bakın. Yani bir bu modelden yapıyorum. Bir tane bundan, ortasına bunu yapıyoruz. Bakın, ütülenmemiş hali. Bir bundan, bir bundan, bir bundan yaparak modelimizi devam ettireceğiz. Diğer ipliği takıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben şimdi üst model için kullanacak olduğum ipliğimi taktım ve şuradaki bakın bir tane burada bıraktım. Bir tane de burada olacak şekilde bıraktık ve şurada küçük gözlememin içerisine batarak ipliğimi buraya sabitledim. Sonrasında bu ipliğimiz çıkmasın diye düğümümü de attım. Şimdi buraya dokuz tane şu ebatlarda gözleme yapıyorum bakın. Şey, kirpik yapıyorum. bir, iki, üç, dört, sekiz, bir tane daha yaparak bunu dokuza tamamlıyorum. Şimdi bunun üstünü aynı renkten değil de ton sür ton bir renk e, takıp mesela şu ikisiyle yapıyorum ben. Şununla e, gözlemeleri yapıyorum. Bununla da üstünü gideceğim. İpliğimi takıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz bu şekilde olacak. Şimdi arasına bir tane bu şekilde yeşil koyduktan sonra buranın da yapımını göstereyim size. Sonrasında bakalım nasıl bir e, renk beğenecek misiniz? Şöyle hemen baş taraftan takıyorum. Buraya güzel bir şekilde sabitledim. Sabitledikten sonra kırık makasımla bunu alıyorum. Araya bir tane boşluk bırakarak yan tarafa geçiyorum. Bu şekilde böyle bir mesafe bırakıyorum. Tekrar bir tane koydum araya. Yine ipliğimi düzeltiyorum. Tekrar bir tane yine araya attım. Şöyle yukarıya alalım. Son olarak yine buradan baş tarafa gelerek ipliklerimizi atmış olduk. Şimdi ben başlarken buradan başlıyorum. Böyle de başlayabilirim ama bu sefer çevirmek zorunda kalacağım. O yüzden buradan başlıyorum. Sonrasında buraya geldiğimde ipliğimi buraya sabitleyerek sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Bakın arkadaşlar, tam köşe noktasına. Bakın şöyle tam köşe noktasına getirdim ve sıkıştırdım. İyice tam dip tarafa getiriyorum. Sonrasında sık iğnelerimizi yapmaya başlayalım. Sıkı sıkı yapalım. Arada boşluk kalmasın arkadaşlar. Tam köşe noktasına geldim. İyice buraya yanaştırıyorum. Buna bir düğüm atalım. Daha sağlıklı olur. Evet, hemen yine ipliğimi yana alıyorum. Tam yine köşe noktasına getiriyorum.
Ve sıkıştırarak devam ediyorum. Burayı da yine tam aşağıya getirip iyice köşe noktasına getirdikten sonra yan tarafa geçip iyice birbirine bağlıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimi tamamladım. Bu şekilde bitirdim. Çok da güzel oldu. Hafif de bir ütü yaparsak bence çok güzel bir model olacak. Oldu da yani. Az önce yapmış olduğum model şu. Güzel bir ütüyle ve bu aralıkta yaparsanız gerçekten çok güzel olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi hafif bir ütü e, ile de çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, ben bunu bu şekilde kombin yaptım. Ee, bu şekilde bu renge uyguladım. Siz dilediğiniz renge yapabilirsiniz diyerek bu güzel modelimizi ve videomuzu sonlandırıyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki model ve videomuza görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Lütfen videomu beğeni atmayı unutmayın.